Ne hissediyorsun? Kafan karışık mı?
Biraz. Sanki çocukluğum üzerime devrilmiş, ben de altında kalmış gibiyim.
Neden?
Unutmuştum.
Unutmuş muydun? Unutmak mı istemiştin?
Unutmak istemedim. Zehra, yetimhaneler insanların sandığı kadar korkunç yerler değil. Muhakkak herkesin iki kardeşi olur. Benim onlarca vardı.
Peki Çetin'le de kardeş gibi miydiniz? Yoksa başka bir şey mi vardı?
O başkaydı. Benim için ıslah evine girdi biliyor musun? Adamın birini bıçakladı.
Çocuktunuz.
Bedenlerimiz çocuk, acılarımız yetişkindi.
Bana Yağmur'u hatırlatıyorsun biliyor musun?
Neden?
Çetin senin için çok büyük bir fedakarlık yapmış. Şimdi karşına bambaşka biri olarak çıktı. Bıraktığın çocuk değil. İleride ben de Yağmur'un karşısına çıktığımda acaba ne hissedecek? Benden nefret mi edecek? Sevinecek mi? Nasıl bir insan olacak? Bunları sorup duruyorum kendime.
Birinin senin için kendi hayatından vazgeçtiğini bilmek çok büyük bir yük. Ben gerçekten bunu hak ettim mi diye düşünmeden edemiyorsun. Ama ben eminim Zehra. Yağmur seni anlayacak.
Nereden biliyorsun?
Çünkü anlamak zorunda.
Peki sen kendi anne babanı anlar mıydın?
Benim annem de babam da bu ülke. Başka bir anne babam yok.
Gel.